Tüm atıklarda geri dönüşüm seferberliğini sürdüren İzmir Büyükşehir Belediyesi 2019 yılında da WWF'in Plastik Atıksız Şehirler Programı'na deklarasyonuna imza attı Sayın Başkanımız Tunç Soyer. Biz ne demek istiyoruz? Biz 2030 yılına kadar İzmir'i plastik atıksız bir şehir haline getireceğiz. Bu kapsamda biliyorsunuz Çeşme ilçemiz pilot ilçe olarak çalışmalarına devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi olarak da bu anlamda her kapsamda destek oluyoruz. Önümüzdeki günlerde tüm belediyemiz birimlerinde de belediyemizde yaşayan 30 bin personelin de içine dahil olacağı bir sistemle öncelikle plastik atıksız bir belediye yönetimi olacağız. Daha sonra tüm şehirde bu program kapsamında plastik atıksız İzmir şehrini Sayın Başkanımız Tunç Soyer liderliğinde ve WWF'in misyonuyla yerine getireceğiz.
Yangınlar, seller, kuraklık, müsilaj, birçok çevre sorunuyla aynı anda mücadele ettiğimiz bir dönemdeyiz. Bir iklim krizinin tam ortasındayız. Bu mücadelenin bir parçası olarak plastik atıklarla da savaşmamız gerekiyor. 11 milyon ton plastik atık her sene denizlerimizde birikiyor. 2 sene evvel İzmir Büyükşehir Belediyesi WWF'in küresel plastik atıksız şehirler ağına katıldı ve pilot olarak da Çeşme'yi seçti. İşte bugün Çeşme'de plastik atıksız şehir olma yolunda eylem planını dinliyoruz. %30 azaltmayı bir sene içinde taahhüt etti Çeşme. 2030'a kadar da büyükşehir doğaya karışan plastik atıkları sıfırlamayı taahhüt etti. Heyecanla sonuçlarını bekliyoruz. İnşallah bir sene sonra burada güzel haberlerle tekrar bir arada olacağız.